Kandy tren istasyonundayız. Trenimize bilet aldık. Birinci sınıf. Klimalı içerisi. Tren 10 dakika sonra hareket edecek. 3 saatlik Nuwara Eliya diye bir yere gidiyoruz. Oradan da Ella diye bir yere gideceğiz. Bu rota üzerinde çok güzel görüntüler varmış. Biz direkt Ella'ya gidecektik fakat Ella'da trenler ayın 7'sine kadar fullmuş. Turistik bir tren olduğu için Nuwara Eliya'dan gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Trenimiz de bu şekilde. İstasyonlarımız da, yani buranın istasyonu da bu şekilde. Trende de birazdan çekim yaparım. Tren de bu şekilde. Trenin görünüşü bu şekilde. Klima var, çok güzel. Kalabalık değil birinci sınıf olduğu için. Herkes bu parayı veremiyor herhalde sanırım buranın vatandaşları. Şimdilik bu kadar, sonra görüşürüz.
Tamam Taner, küfretmeye gerek yok. Daha kaliteli insan olur.
En ön vagondayız şu anda. Çok sallıyor. Çok tehlikeli aslında. Eski bir demiryolcu olarak kuralları biliyorum nasıl tutulacağını. Burası ikinci sınıf. Kapatıyorlar kapıyı. Tabii kalabalık. Biz şimdi sadece bizim için açtılar. Bakmak için. Okay. Thank you very much. Biz zenginler de burada oturuyoruz dermişim. Evet, sonunda Nanu Oya'ya geldik. Şimdi buradan tuk tuk tutup 6-7 kilometre uzaktaki otele ya da hostele gitmeye çalışacağız. İstasyonumuz da burası. Şimdi tuk-tuklar bizi bekleyecek inşallah. Otelden bir tane tuk-tuk göndermişlerdi. Bakalım.
Günaydın. Dün gece bazı problemler yaşadık. Biz hostele gittik. Kabul etti fakat bize göndermiş olduğu tuktuka binmediğimiz için rezervasyonumuzu iptal etti ve gece yarısı sokaklarda kaldık. En sonunda buraya yakın olan bir hosteli bulduk. Bu hostelde sabah kahvaltısı dahil 18 dolara yer ayarladık.
Give me one minute. I need cooking.
Nuwara Eliya'nın içerisinde biz değişik bir istasyon, ismini söyleyemiyorum şu anda. Böyle bir yere geldik, tapınağa. Tabii ki burada içeri girerken yine ayakkabılarınızı çıkartıp yalın ayak veya çorapla dolaşmanız lazım. Hiç uğraşamam dedim. Girmiyorum. Şimdi bir şelaleye gidiyoruz. Bu şehir şelaleleriyle meşhur. Görüyorsunuz her yerde maymun var. Her yerde maymun var. Hemen elinizde bir çanta varsa hemen yani saldırmak için şu anda şey gözlüyorlar. Bakın.
Slowly, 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 slowly. Careful. Maşallah.
Şimdi burada Babura Ella şelalesine geldik. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Vallahi yine anamız ağlayacak buraya çıkarken. Açıkçası bugün hiç enerjim yok. Tükenmiş vaziyetteyim. Çünkü akşam başımıza gelen hostel olaylarından dolayı hiç canım ne çekim yapmak istiyor ne gezmek istiyor. Sıkıldım. Neyse bakalım hadi hayırlısı. Bizim tuk-tuk şoförü. Abi yine tırmanış. Vallahi pilim tükendi yine. Abi düzlüğe çıktık ama sanırım bundan sonra da bir şeyler olacak bilmiyorum ama 500 rupiye buraya girdik. Ne yapıyor Türk lirası? 25 lira. Yol üstünde böcekler varmış galiba. Durmayın diyor, yürüyün diyor. Arkadaşı da akşamleyin ısırmıştı böcek ama bir şey de olmadı açıkçası ama ne olur ne olmaz. Yabancı bir yerdesin. Başına ne geleceği belli değil. Sağlık sigortamız var ama sonuçta uğraşıyorsun. Yol üzerinde de böyle yiyecek yapılan yerler var.
Ben en geride kaldım şu anda. Yani burayı tamamen çeksem göreceksiniz nasıl bir zorlu parkur olduğunu.
For video. Yeah, there. There. There.
Arkadaş bir gezi uğruna nelere katlanıyoruz ya. Böcekler de varmış burada, ısıran böcekler. Adam dikkat edin diyor. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Haydi go go. Daha ne kadar tutuyoruz abi? Ne kadar, ne kadar? Finish. No, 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 no. Buradan sudan geçiriyormuş ama ayakkabılarımızı çıkarmayacağız. Aşağıdaki yerden artık çıkamayacağımı söylemiştim ama maalesef bu gezi aşkı ve merak aşkı insan her şeyi yaptırıyor. Haydi go.
Haydi. Go. 1, 2, 3. Next. Sağ geri. Take bir go. Çalmadan oynar bizim ayılar. Çalmadan oynar bizim ayılar. Hoba hey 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 hop hop.
Oo, Türkiye, Türkiye. Türkiye, kardeş, kardeş. Türkiye, İstanbul, Türkiye, come to Türkiye. Oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey. Oh, see you.
Oo. Şelalenin tam damarına geldik. Gece geldiğimiz için istasyonu net çekememiştik. Şimdi çekelim. Hareket memuru yeşil ışığı yaktı. Her yerde değişmiyor. Aynı, aynı kural. İnsanlar kapılarda gidiyor, görüyorsunuz.